Merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Hemen sonra girsin. Siz ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Abone olun ve like atmayı unutmayın. Abonemiz hala sıfır. İlk videomda kırk iki izleme almış, iyi. Beğendim. Ama sonra girsin. Gir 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 gir. Ee, aslında Clash of Clans'ta fazla yapacak bir şey yok. Arkadaşlar. Ganimetlerim full. Belediye binası yediye geçeceğim bugün. Yapacağım yani bugün. İki gün sonra geçeceğim. Barbar kralı alacağım. Çok seviniyorum bunun için ya. Vallahi. Hı, girdi. He, şimdi gördüğünüz gibi. Şöyle. Ganimet full. İster desem küçücük bir şey daha gerekiyor. Böyle öbür köyümüze giderim. Böyle güzel. Haydi dur dur su köye gidelim. Bir tane inşaatçım boşta. Neye bassam ne? Ha, bakayım. Bunun bu neymiş? Aa, para harcamamam gerekiyor be. Doğru. Söyle. Biraz savaş yapalım mı bunlarla ya? Girelim bakalım. Önüme belli bir köy çıktı. Bakalım. Şimdi iki tane sıra, iki tane sıra. Bunlar halleder. Ondan sonra sıra dev. Direkt bomba çıktı önümüze. Vur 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 vur. Bir tane devimiz gidecek. Galiba. Gidecek gidecek. Ne yapalım ya? Hadi be. Çok az can kaldı. Tamam. Hadi. Biraz bekleteceğim. Hemen hemen seri. Dan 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 dan. Hemen hemen hemen. Ve çok güzelce yüzde yüz yaptık. Evet. yüzde yüz. Adam hala bakayım. Beni saldırmakla uğraşıyor. Kaybedecek. Bu ne ya? Şuna bakar mısın şuna? Neyse evet böyle. Hemen gidelim.
Hemen hemen. Zafer. Adam oyundan çıktı. Güzel. Hemen gidelim. Bak böyle. Bir milyon altın benim. Ne kadar rahatım. Barbar kralı alacağım ben. Çok istiyorum. Oho. Fazla yapacak bir şey yok zaten, bir şey harcamam. Harcamayacağım. Hepsini bitirdim. Dur yanlışlıkla harcarım şimdi. Benim şeylerim oluyor. Çok lazım oluyor dediğim gibi. Evet. Şöyle çıkalım. Brawl Stars'a girelim. Bayağıdan beri de girmiyorum. Girip bir bakalım bakalım neler var. Hani Messi skin'i gelecek ha arkadaşlar. Bir tane Messi skin'i gelecek. Ben onu sesin elmas alacağım. Çok güzel çünkü. Bilgisayarı çekeyim. Tamam. Aa, kupa koru. Yeni bir şey gelmiş. Ha. Bayağıdan beri girmiyorum dedim ya arkadaşlar. Bilmiyorum fazla. Gir. Birazcık oyun kasıyor nedense. Böyle şeyler var dükkanda. Aa, Dinozor Leon. Bayağı güzel bir skin. Çok güzel. Ve sonuna geldik. Bakın. Rol R P. on beş maç kazan, kupa rekoru. Bunda falan oyna. Bayağı görev gelmiş ya. Oynamıyorum ya. Nital'de bir tür ahma olacak mı? Ha, kupayı korudu. Oynayacağım. Dur lan, oynamasa çok kupamız var bizim de. Bu ne lan, ne oldu? Bu ne? Ekran biraz büyük geldi. Vallahi ekran büyük. Anacığım. Ayımı atarım ha. Ekran büyük. Evet. Kupayı al diyor. Bu kadar. Aldım. Kupayı bırakma. Tamam. Şöyle mi olacak? Bilmiyorum, ilk defa oynuyorum.
Bu ne? Anlamadım ben şimdi, amacımız ne? Kapıyı bırakma. Onların kupasını çaldık. He, galiba koruyacağız kupayı. Bir dakika, o zaman ben bir şey yapacağım. Tamam. Ne? Bir dakika ver, boş boş. He, basıyor, yukarıdaki şey doluyor. He, ben de diyorum kapıyı ne yarıyor. Oynarım lan, çok güzelmiş bu. Oynarım ben bunu. Hihihi. Yendik. Bakalım kupa alma falan var mı bunda? Var mı? sekiz kupa aldım. Bayağı da görev gelmiş ya. Bilmiyorum. Görelim. Neler var neler. Dön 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 dön. Sürücümü fullledim. Evet, şöyle çıkalım bakalım. Beni burası diyebilirsiniz. Ne var ne? Ya, şöyle bir oyun var. Bunu oynayalım. Girelim bakalım. Şöyle. on ikinci bölümleri çok seviyorum. Girsin. Gördüğünüz gibi böyle bir ses var. Ben size bir şey göstereyim mi? Düşüyor. Oo. Boş ver boş ver. Katliama döndük hemen. Aga be. Aga be. Puh mobil. Bıraktığım oyun. Abim yüklemiş yineden. Hesabım o zaman sürüm yedi arkadaşlar. Hesabım sürüm yediği için oyunu bırakmıştım. Ama abim geri yüklemiş. Dur bir hesabıma gireyim be. Aga be. Bayağıdan beri de oynamıyorum. Özledim. İki saatte önce giriyor. Niye böyle bilmiyorum. Ben de de. Aga be. Oğlum P U B G Mobile oynamadı. Bayağı oldu. Size nasıl söyleyeyim, böyle dört ay falan. Bıraktım ya. Oyun çok güzeldi. Hiç sıkılmıyordum. Bazen de sıkılıyordum. Çıkıp gir çıkıp gir öyle işte. Ödülleri toplamaya girdim oyuna. Gir lan hadi af, boş ver. Ben bir seri oldu ne bileyim ya. Böyle yapacak bir şey yokken. Hop böyle. Yapacak bir şey yokken.
Oo. Neye girsek ne? Ne? Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Bence güzel bir videodu. Böyle değişik bir şey yaptım. Maç atmadım. Birkaç tane bir şey yaptım. Video atmaya devam edeceğim. Bir hafta ara verdim. Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay.